Ankara'da dil eğitimi hizmeti veren bir firmayı ziyaret ediyor ve firma sahibi Batuhan Enes Çapıt'ı tanıyor ve yurt dışı dil eğitimi ile ilgili bilgi alıyoruz kendisinden.
Efendim güzel ülkemizi seksen bir il, hatta ilçe ilçe gezerek firmaları sizle tanıtmaya devam ediyoruz. Bugün Ankara'dayız, başkentimizdeyiz. Yanımda Batuhan Bey var. Önce kendisini tanıyacağız. Batuhan Bey, programımıza hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş buldum Gamze Hanım. Çok teşekkür ediyorum. İsmim Batuhan. Ee, Ben yurt dışı eğitim danışmanlığı hizmeti vermekteyim. Yaklaşık dört yıldır bununla ilgili ciddi bir deneyimim var. Artı olarak da sadece Rusya ile çalışmaktayız.
Hı hı.
yirmi beş yaşındayım. Kendim de zamanında üniversite okumak için gitmiştim ancak sonrasında kendim okumaktansa okuyanlara yol vermenin benim için daha iyi bir şey olacağına karar verdim.
Hı hı. E, dört yıldır bu sektördesiniz.
Evet.
Burası üç yıldır faaliyet gösteriyor.
Evet, burası bizim üçüncü yılımız şu anda.
Peki Batuhan Bey, yurt dışı eğitim, yurt dışı eğitim danışmanı ne iş yapar?
Hı hı. Yurt dışı eğitim danışmanları aynı zamanda öğrencinin kariyerini planlayan ve de öğrencinin hayat istek ve dileklerine göre onun istediği üniversiteyi bulan kişiye denir.
Hı hı.
Ben aynı zamanda öğrencimin oradaki işlemlerini yapmakla ve onun istediği doğru meslek ve doğru üniversiteye yerleştirmekle sorumlu kişiyim.
Ee, Türkiye'deki öğrencileri sadece Rusya'daki üniversitelere yerleştirme işiyle uğraşıyorsunuz.
Hı hı.
Sadece Rusya yani.
Evet, bizim firmamız için şu anda öyle.
Hı hı. Ee, peki bir öğrenci için bu işlemlerin maliyeti nedir?
Maliyetleri Türkiye'de iyi bir dershane parasına Rusya'nın en iyi okullarında okuyabiliyorlar. Örnek verecek olursak Rusya'nın en iyi, dünyanın en iyi üç yüz kırk yedinci okulu olan Kazan Federal Üniversitesi'nde yeni inşa edilmiş lüks yurtlarda konaklama dahil bir şekilde bir öğrenci yıllık iki bin ila üç bin dolar arasında istediği mesleği sınavsız okuyabilir. Türkiye'de herhangi bir puan şartı aranmamaktadır.
Hı hı. Ee, şunu sormak istiyorum. Sizce neden siz tercih edilmelisiniz? Çok firma var.
Ee, Evet, e, bu konuda çok sık bizim karşılaştığımız bir durum. Benim en büyük ayrıcalığım, ben öğrencimi götürüp geri gelmiyorum. Ben Rusya'da bulunuyorum. Ben oraya gittiğim zaman öğrencilerimle ilgileniyorum. Çünkü bir öğrenci iki hafta sonra hastaneye gitmesi gerektiğinde nereye gidecek? Sağlık sigortası nereyi kapsayacak? Öğrenciyi hastaneye kim götürecek? Hastanede derdini nasıl anlatacak? Yani doktorun karşısında siz translate açamazsınız. Bu olacak bir şey değil. Hani buralarda ben devreye giriyorum. Öğrencimin yurt odasını değiştirmesini istesin, başka bir şey yapmak istesin. Bunların hepsini biz sağlamaktayız.
Hı hı.
Bizim en büyük avantajımız öğrenci orada sahip çıkmamız.
Hı hı, çok güzel. Peki şu an e, halihazırda üniversiteler açıldı, açılmaya başlanıyor ya da yurt, Rusya'da nasıl bilmiyorum ama e, kaç öğrenciniz var?
Hı hı, evet.
Nasıl gidiyor?
Hı hı.
Öğrencilerin yoğunluğu, talebi nasıl sizin işinizde?
Hı hı. Bizim toplamda yıllık e, ortalama yüz civarında öğrencimiz olur. Bunların on öğrenciden dokuzu Kazan şehrini tercih eder. Çünkü şehir Tataristan'ın eski başkenti olduğu için Türk topluluğunun kültürü birazcık daha asimile. Yani camilerde ezanlar okunur, halkın çoğunluğu Müslümandır ama bir Rus şehridir. Böyle olduğu için de insanlar orayı tercih etme eğilimindeler. Çünkü fiyat olarak da makul. Benim sadece Kazan şehrinde her yıl en az yetmiş öğrencim olur.
Sizin az önce de belirttiğiniz gibi sizin en belirgin özelliğiniz öğrencileri yalnız bırakmıyorsunuz. Bir veli gibi Rusya'ya kadar gidiyorsunuz, yerleştiriyorsunuz ve ilgileniyorsunuz.
Evet. Evet. Evet, hatta bir ay sonrası için velilerimize de turistik vize çıkartıp öğrencileri ziyaret etmelerini de sağlayabiliyoruz.
Kesinlikle çok güzel işte.
Çok teşekkür ederiz.
Öğrenciler Rusya'dan diploma aldıktan sonra e, denklikleri var mı?
Hı hı.
Nereleri kapsıyor?
Evet, bu çok sıkça karşılaştığımız bir sorun. Aynı zamanda denklik konusunda sizin Rusya'dan mezun olmanız demek, bütün dünyaya denk bir diploma almanız demek. Çünkü üniversitelerin dünya sıralaması Amerika ve İngiltere okulların arasında sizin Rusya'da gideceğiniz ortalama bir okul ilk üç yüzlerde yer alıyor. Bu yüzden Türkiye'de dahil olmak üzere her ülkede denklikleri bulunuyor.
Hı hı. Batuhan Bey, vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı size çok teşekkür ediyorum.
Ben çok teşekkür ederim vaktiniz için.
Rica ederim. Röportajımı sonlandırmadan önce değerli izleyenlere son olarak neler söylemek istersiniz?
Çok kaliteli eğitimler alabilirler. Onlar bu konularda biraz açık zihinli olurlarsa onları çok güzel bir yurt dışı deneyimi ve yabancı dil öğrenimi bekliyor olacak.